Bir de baktım ki o da ne? Yine Kumsal Adem okutmuş. Tarkan kardeşim, sen Türkiye'nin megastarısın, ben de Avrupa'nın megastarıyım. Ben de Perma'nın, Bioform'un. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Evet, Şahapcığım çok teşekkür ediyorum canım. Sana böyle güzel ilaçlar getirdiğin için. Ben de senin sayende bu kadar güzel biyoformlar yaptığım için. Doğal. Tamamen doğal. Bir de Zuhal Hanım, kaç yıldır geliyorsunuz efendim?
20.
Allah kahretmesin. Hala 18 gibisin hayatım. Biz de yaş 18'de başladık, 18 oluyor. Üniversitede gelince 22 oluyor. İhtiyarlamıyor. Zuhal Hanım hiç gösteriyor mu? 38. Maşallah. Taş gibi. Tü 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 tü.